Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, ilkokul e, üçüncü sınıf Gizem Yayınları'nın ikinci temasının son serbest okuma metni olan ATATÜRK'ÜN DOĞA SEVGİSİ adlı metni birlikte okuyalım. Atatürk hayvanları çok severdi. Özellikle de atları ve köpekleri. Hayvanları vefalı, sadık ve akıllı bulurdu. Birinci Dünya Savaşı sırasında aldığı bir köpeği vardı. Aldığı bir köpeği vardı. Köpek Atatürk'ün kapısı önünde nöbet tutar, onu izni olmadan kimseyi içeri sokmazdı. Daha sonra Yalova'daki bir fotoğrafçısından Fox, Fox'u almıştı. Kısa sürede Fox'a da alıştı. Ondan hiç ayrılmazdı. Meclise bile Fox da gelirdi. Atatürk kuşları da çok severdi. Babası öldüğü zaman annesi ve kardeşi Makbule ile dayısının çiftliğine gitmek zorunda kalmıştı. Çiftlikte ona ürünleri yiyen kargaları kovalama görevlerini verdiler. Mustafa bu görevi hiçbir zaman yerine getiremedi. Annesi ona nedenini sordukça, "Ama anne, ben kargaları da çok seviyorum" derdi. Atatürk hayvanları sevdiği kadar ağaçları, çiçekleri de severdi. Mustafa Kemal'in Çankaya'daki evinden meclis binasına giden yol üstünde bir tek ağaç vardı. Bir salkım söğüt. Bu ağacın önünden geçerken Mustafa Kemal çocuklar gibi sevinir ve yanında kim varsa ona "Bak, bak, işte bu benim ağacım" diye gösterirdi. Bir gün Mustafa Kemal otomobilindeki konuğuna "Bak, bu benim" derken bir de ne görsün? Ağaç yerinde yok. Şoföre hemen durmasını emretti. Arabadan atladı. Orada çalışan işçilere doğru "Buradaki ağaca ne oldu?" diye seslendi. İşçiler "Onu kestik paşam, yolu genişletiyoruz" dediler. Arabaya dönen paşa ellerini kapayıp için için ağlamaya başladı. Ama o benim ağacımdı, tek ağacımdı diye. Nezihe Araz.